Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. 10 gün oldu. İlgimiz çok güzel. İnşallah hep böyle devam eder. Ettiği sürece daha iyi videolar paylaşacağız. Bugünkü videoyu dinleyeceksiniz, bakacaksınız arkadaşlar. O zaman hak vereceksiniz. Ne kadar güzel bilgiler paylaştığımı anlayacaksınız zaten. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Link ve beğeni yorumlarınızı paylaşın. Paylaştıkça daha güzel videolar olacak. Allah'ın izniyle göreceğiz. Hem beni test etmiş oluyorsunuz. Hem bilmediğiniz varsa öğrenmiş olacaksınız. Şimdi soru sordum. Kaç sınıf horoz var dedim. Herhalde yanlış anlaşılma oldu. Doğru cevap gelmedi. Bir yerde bilinmiyordu. O zaman bu sorumuza açıklık getirelim. Kaç sınıf horoz vardır? 3 sınıf horoz vardır. Bunu iyi dinleyin. Belki siz ilk defa duyuyorsunuz. Videoyu da sonuna kadar dinleyin. Bir zahmet herkesten rica ediyorum. Bazı arkadaşlar herhalde atlaya atlaya dakikayı ileri ala ala dinliyorlar. Sonunda anlamıyorlar. Messenger'dan inanın yağmura tutuyorlar. Geçen videodan sonra belki 1200 kişi yazmıştı. Herkese cevap veremedim. Vaktim olmadı. Akşam 6'da gidiyorum. Sabah 5'te geliyorum. O yüzden akşamları çekmek zorundayım. İleriki zamanlarda kümeslerimi de çekeceğim zaten. Her hususta bahsedeceğim. Temizlik bakımından bahsedeceğim. Şimdi sorumuzu cevaplayalım. Ondan sonra başka konulara değiniriz. Kaç çeşit horoz var dedik? 3 çeşit horoz, 3 sınıf horoz var. Şimdi bunlardan birinci sınıf 2-200, 2 kilo 500 arası horozlar birinci sınıf geçer. 2 kilo 600, 2 kilo 900 arası horozlar ikinci sınıf geçer. 2 kilo, 3 kilo ve üstü 3,5'a kadar olan horozlar üçüncü sınıf geçer. 3,5'tan sonrakilerini saymıyorum. Şahsım için konuşuyorum. Benim için etlik horozlarıdır. Yani kapıda ben saklamam. Süs olarak, görüntü olarak bakabilirsin. O ayrı konu ama güzellik yarışmasına giderken inanılmaz sıkıntı çekersin. O kiloda bulmak zordur. Türkiye gibi ortamlarda imkansız denecek bir şeydir. 4 kilo 3.800'lerde bulmak çok zordur. KB'ye gidersin, güzellik yarışmasına defalarca yarışmaya giremeden geri gelirsin. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Gerisini siz bilirsiniz. Şimdi bu horozların sınıflarından bahsettik. Bunlar nasıl büyür, ne zaman öter, ne zaman hazırlamaya başlamamız lazım onlardan bahsedeceğim. Herkes bana soruyor, abi diyor idman videosunu ne zaman paylaşacaksın, el idmanlarını hazırlamasını. İşte bunları %95'ini bilmediğinin farkındayım. Ondan paylaşmıyorum. Her sınıfın hazırlaması, bakımı başkadır. Onu öğrenin. Horozunuz kilosunu tartınız olsun, tartın ki ben başladığım zaman ona göre hazırlarsınız. Şimdi birinci sınıf horozlara geleceğim. 2 kilo 200, 2 kilo 500.
Benim de aşık olduğum sınıfından en aşık olduğum sınıf horozdur. Niye derseniz söyleyeceklerim altını çizerek söyleyeceğim. İyi dinleyin. 2 kilo 200, 2 kilo 500 birinci sınıf horozlar için konuşuyorum. İyi bakım olduğu sürece, dışarıda gezdiği sürece 5,5-6,5 aylık arası ötmesi gerekiyor. Eğer ötmüyorsa senin bakımında sıkıntı var demektir. İyi bakamıyorsun, hayvanla ilgilenmiyorsun demektir. Şahsım için konuşayım, 5-5,5 aylık bilemeden 6 aylıkta benim yavrularım öter. 2, birinci sınıf horoz ise ötmesi gerekiyor. 8 aylık olduğunda bu horozların altını kendi kendine yapar. Atletik horozdur, pratik horozdur. Durmaz. Kendi eşine eşine geze geze kendi bakarsın ki sıkmış yapmış. 8 aylıkta kendini tamamlar. Yavaş yavaş el oynamaya başlarsın. 10-11 aylıkta güzellik yarışmasına kahvede hazırdır bu horoz. Ha yavru götürmezsin. Yaşını beklersin, o ayrı konu. Benim şahsım için 10-11'de hazırlar, kahvede dengi yavruyla idman yapar. Veya güzellik yarışmasına girer. İkinci sınıf horozlara geleceğim. Bunlar 2.600 2.900'dür. Birinci sınıf horozlardan biraz daha geç olurlar bunlar. Onlar misal 6,5-8 aylık arası öter. İyi dinleyin. Yine söylüyorum. İyi baktığın sürece, gezdiği sürece gezmek komple bu dediklerim olursa eğer 6,5 aylık 8 aylık arası bu horozlar ötmeye başlar. 10 aylığa kadar kendini yapar. Hazırlarsın ya eline alırsın, oynarsın, gerekeni, idmanını, her şeyini yaparsın. Güzellik yarışmasına yaşında başlar. Bunlar 10 aylıkken gitmez. Aklınızda bulunsun. Acele etmeyin. Hepsini hazırlaması başkadır. Tek tek öğreteceğim size. Bunları hepsini burada paylaşacağım. Yine söylüyorum, 12 aylıkta bunu hazırla, kahveye hazırdır. Dengi yavruyla güzellik yarışmasına girer. 3. sınıf horozlara geleceğim. 3 kilo 100, 3 kilo 200, 300, 400, 500'den bahsedeceğim. Kilo arttıkça ötmesi geç olur. Ben ortalama 3 kilo ile 3 kilo 200 arası horozlardan bahsedeceğim. 3,5 kilo horozlar benim gözümde yoktur. Geç olur. Neyse 3. sınıf horozlara da gelelim. Bunlar kendini 9 aylık ile 10,5 aylık arası öterler. Bu horozlar. Altını yapması geç olur. Alt dediğimde hepsi için geçerli diyorum. 1. 2. sınıf, 3. sınıf. Göğüs kemiğini doldurmasından bahsediyorum. İyi dinleyin. Bunlardan yapıyorsanız bu 3. sınıf horozlar 9 ile 10,5 aylık arası öter. 12 aylıkta göğüs kemiğini altını doldurur.
12 aylıktan sonra idmana başlarsın. Ondan önce atarım diyorsan kaybedeceksin. Ağır, bunların idmanları ağır olacak. Birinci sınıfla üçüncü sınıf idman arasında uçurumlar kadar fark var. Hazırlama bakımından, bakım bakımından fark var. Birine vereceğin yemle hazırlarken nevaleyle üçüncü sınıf arasındaki nevalenin arasında uçuruma kadar fark var. Bunları da zamanla göstereceğim. O yüzden acele etmeyeceksiniz. Ben önceden Facebook'ta paylaşırken videolarımı ortalama 10-11 aylık diyordum. Bu kadar ayrıntıya girmedim. Niye girmedim? Onu da bahsedeyim. Facebook'ta bir türlü beni rahat kimse bırakmadığı için girmedim. Orada da paylaşacaktım ama şimdi burası kendi kanalımız. Rahat rahat konuşabiliyorum. Kimse karışmıyor, çok şükürler olsun. Her şey burada paylaşılacak. Herkes rahat olsun. Yine söylüyorum bak, tekrar bir daha baştan geçeceğim. Birinci sınıf horozlar 2 kilo 200 2 kilo 500 arası. 5,5-6,5 aylıkken öter, 8 aylıkken yavru kendini yapar. En iyi kendi kendine hazırlayan horoz bu sınıftır. 2.600 2.900 arası horozlar kendini 6,5-8 aylıkken öter, 10. ayda kendini hazır eder. 10. idmanları, antrenmanları derken 12 aylıkta güzellik yarışmasına hazır kıvama gelir bu horozlar. 3. sınıftan bahsediyorum. Tekrar üstüne basa basa. Bunlar 9 ile 10,5 aylıkta ötmeye başlar. Orta genelinden bahsediyorum. 12 aylıkta göğüs kemiğini altını doldurur. İdmana başlarsın. 13-14 aylıkta bu horozlar dövüşür. Ondan önce atarsan kayıpları oynayacaksın. Atma. Her horozun kendini sana hazır hissettiğini belli edecek zaten. Sana bana at diyecek. Beni antrenmanımı yaptır diyecek. Horoz sana demiyorsa sen horozu elleme. Şimdi bunlardan bahsettik. Bir konudan daha bahsedeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Bir dahaki videomda nereden bahsedeceğimi anlatacağım. Sırasıyla geleceğiz. İnternette videolara bakıyorum. Bazı arkadaşlar video çekiyorlar. Güzel çekiyorlar. Başka horozların kapılarına gidiyorlar, ediyorlar, bakıyorlar. Oradaki usta dediği adamların şeyine aldanmayın. Bak ben izliyorum. Çok böyle geçiyorum. Nerede hata varsa, şey varsa kendi açımdan söylüyorum. Bu yanlışları burada paylaşacağım. Ve 50 horoza bakmak önemli değil. 5 tane bakacaksın, iyi bakacaksın. Bunu iyi öğrenin. 50 horoza bakıp mikrop içinde büyüttükten sonra anlamı yoktur. Bir adam 50 video, 50 horoz eğer şey yapıyorsa, bakıyorsa inan ki bunun hepsi iyi çıkmıyordur. En fazla 10 tane çıkıyordur. Özenmeyin. 10 kümesiniz olsun. 10 horoz bakın ama güzel bakın. Video gönderiyorsunuz. Yine söylüyorum. Kümeslerinizin içinizi bok götürüyor. Adam bir arkadaşım gitmiş bir horozcunun, usta, ünlü bir horozcunun kapısına gitmiş. Ben şahsen ismini duymadım. Kümeslerine bakıyorum.
Arkadaşım altına toprak koymuş, kum koymuş. Bunu koyan adam horozcu olamaz. Temizlik bakımı yok. Şimdi bu bakım her gün olacak. Ben ileride kümesimi nasıl temizlediğimi her şeyi çekeceğim. Siz de zaten bunu göreceksiniz. Sabırlı olalım. Videomuzu iyi dinleyelim. Sonuna kadar dinleyelim. Daha iyi anlayacaksınız. Bir dahaki sefer şimdi benim civcivlerim çıkacak Allah kısmet ederse. 3 günüm var. Hani civciv bakımı soruyorsunuz. Hep beraber bunları paylaşacağız. O videolarda devam edecek. 3 gün sonra çıkacak civcivlerim aynen ne şekilde nereden yem verdiğimi onlarla birlikte bakarak hep beraber büyüteceğiz. Kaç aylıkta ötecek? Çünkü hani anlattım ya 1. 2. 3. sınıf hepsini göreceksiniz. Hangi ayda öttüğünü burada hepimiz beraber ispatını yapacağız. Neyse, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Linkinizi atın lütfen, rica ediyorum. Yorum yazın. Hani bunu yazın. Yazdıkça ben de ona göre videolarımı ayarlayacağım. Videolarımı ona göre paylaşacağım. Sizden tek ricam yorumunuzu eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.